Yoğurt küleği.
Yoğurt küneği.
Evet, yoğurt mayalı.
Yoğurt mu mayalanıyor? Allah Allah, ne kadar enteresanmış.
Bakabilirsiniz.
Çok değişik değil mi?
Onlar da şimşir kaşık.
Arkadaş Ankara havasında.
Şimşir kaşık işte.
Bunun sapları daha küçük oluyor.
İyi ses çıkarıyor. Sen yaparsın.
Ya niye uğraşacağım ya hazır?
Keseriz evde.
Mayalama bunda mı yapılıyormuş?
Evet.
Hmm.
Yoğurdu çok güzel oluyor.
Şişmiyor değil mi tahta olduğu için?
Şişmesi şöyle. Şişmesi gerekiyor çünkü. E, süt içinden taş çıkmasın, sızmasın dışarıya.
Hmm.
İlk önce sıcak suyla ıslıyorsun bunu. Suyla beraber şişiyor. Sonrasında içine yoğurdu mayalıyorsun zaten.
Çok iyi değil mi ya?
Görsel olarak da çok tatlı.
Evet.
Farklı bir havası var.
Ne kadar bu?
Alında yapı.
Olarak alıyor beş yüz lira.
Mikrofonun açık mı?
beş yüz lira. beş yüz liracık.
Açık.
<laughs> beş yüz liracık.
Bir sıfır fazla.
Onlar da oklava mı?
Hmm, şu oklalar da çok güzelmiş.
Şu da kaşıyıcı herhalde. Bundan bize bence beş on tane gerekli.
Ne o?
Şu sırt kaşıyıcı değil mi?
He, <laughs> evet evet. Sırt kaşığı. Kesinlikle. Mısır bölümünü arıyoruz şu an. Mısır bölümü nerede acaba?
Evet. Aynen.
Önce mısır, sonra dondurma, sonra deniz kenarında közde mısır.
Kesinlikle. Biz sebze kısmına şey yapacaktık ama önce buraya düştük. Bunlar ne?
Murat.
İneğe mi takılıyor?
İneklere takılıyor. Yani Murat.
Vay, kolyeleri daha benden daha güzel benimkinden.
Yani
Evet. Aa, size bunları takalım bir tane. Kolay buluruz. Bir tane sana, bir tane Murat'a.
kaybolmaz. Genelde kaybolan sizsiniz ama. Bilmiyorum yani.
<laughs> Aynen.
Çok güzel ya.
Aa, tınısı çok güzel, evet. Ee, şey, kendimi yeşillik alanda hissettim.
Ee, evet.
Güzel. Renkleri de çok tatlı. Şu çanta torba gibi olanlar, onlar şey çay için değil mi? Değil.
Fındık toplama şeyleri.
Fındık mı? Ha, çay biraz daha farklı.
Bazısı ağaçtan yapıyor, bazısı böyle şey. Bunlar daha pratik ama sanki.
Hmm.
Öbürleri boya kovasında taşıyan da var.
Beline geçiriyorsun. Evet.
Hangisi rahat ediyorsan kendi.
Ama bel daha mantıklı olabilir. Hani direkt bel böyle şey ya, hmm, destekleyici olur.
Bence de.
Toplaması güzel olur.
Malta girinti. Rrr.
Aa, bizde de orak. Hı hı hı. Ha, bizdeki bu. Evet, sizdeki şu. Bizde buna turpan diyorlar. Sizde turpan mıydı? Yok. Bizde tırpan, sizde başka bir şey miydi?
Sana şundan alacağım. Temizlemek istiyordun ya, şundan alacağım.
Ha, böyle havadan havadan değil mi?
Evet, çatır çutur.
Anladım.
O da olur. üç beş lira üç beş.
Gidelim.
Vallahi aldım bir parça. Kilo.
Tanıt burayı.
<laughs> Kilo alacağım.
Çek, paylaş. Buranın reklamını yap.
Yapayım.
Güzel.
Parça aldık bugün öğün. Bundan çıkar. <laughs> Akşama kadar yerim ben bundan. Çok.
Tirebolu'ya gelince arkadaşı bulun. Hadi bakalım.
Pazarın şu hemen neresi tarif edemem. Yönüm şeyimdir.
Kilosu altmış lira, dilediğiniz kadar verebilirim. Evet, dilediği kadar alabilirim.
Çok lezzetli değil mi? Balığı falan buna yiyeceğim.
Ekmek evet. Hem çok lezzetli.
Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Yaylaya çıkınca bir bundan alırdık.
Hı hı.
Yanına da bir üzüm, kilo üzüm.
<laughs> Abi o baharatı nerede kullanacağız?
Maraş.
Kırmızı biber mi? O Maraş.
Evet. Bak bu da çok acıdır.
Ay Antep mi? Nerenin?
Maraş. Maraş.
Abi beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Acısı. <laughs>
Ama iyi biber. Rahat gitmen ye. Hoş geldin kardeşim.
Oo. Oo.
Bu ortadır.
<laughs> Bu yakar. Ne kadar kilosu?
Kilo üç yüz. Sana iki yüz elli yaparım ha.
Teşekkür ederim. Bir, bir bakalım dolaşalım. Alalım da şöyle bir dolaşacağız.
Ekmeğin üzerine salça alsana.
Aa doğru.
Gel buraya gel.
<laughs>
Salçalı ekmek yedin mi?
Çok. Çocukluğum onunla geçti.
Aynen aynen. Yeter mi? Hepsini atayım mı?
Yeter yeter. Abi şöyle bir kaşıkla şey yapıver. Sıvaş, sıvaslayıver üzerine. Dağılsın. <laughs> Abi yaparsın sen bunu.
Acı biber atayım mı içine?
At yanalım.
Hadi al bakalım.
Allah yaktırmasın.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok, hadi kaç.
Koydu herhalde.
Öyle mi? Hmm.
Akın abi nereden geliyorsun sen?
Mısır.
Siz ne yiyorsunuz yine? Ne buldunuz yiyorsunuz?
Salça şey salça. Çok güzel. Hafif acı ama. Acı da koydu üstüne.
Yok.
Bu şey işte orijinal semizotu.
Hmm, dediğim işte.
Doğal yani.
Aynen. Dediğim de buydu.
yirmi beş lira.
Ben dolma yapmayı bilmiyorum abi. Ne yapacağım şimdi dolma biberi? Süs olarak asamam ya eve.
Sen de alırsın.
<laughs>
Peki elma alır mısın?
Elma mı? Dönüşte alayım elma.
Elmayı yersin herhalde.
Elma nerede? Elmayı keser yerim.
Şurada.
Tamam. Dönüşte buradayız. Afiyet olsun. Aa,
Burası Karanfil Sokak çıkışı.
aynen. Biber bir acıymış. Dilimi alev alev. Anlatamam. Oh, yanıyorum.
Kolay gelsin.
Bu mısır daha iyi duruyor.
Ne kadar mısır?
Dört tane yüz.
Tane yirmi beş lira.
Tamam, gidelim biraz daha.
Ankara'da beş tanesi yüz.
Ben şey değilim. Valla pazara gitmek için vaktim olmadığı için fiyat karşılaştırması yapamayacağım. Okey. Bunlar da kuymak diyor. Canım.
Kuymak peyniri. Hı?
Hanımefendi bunlar çeşit çeşit değişiyor. Çok kaliteli bir şey istersen şundan alacaksın. Tadına bakmak ister misin?
Yok, anlamam ki baksam da. Karadenizli değilim.
Karadenizli olmana gerek yok ki kuymak peyniri yemek için.
Öyle. <laughs> Ben çok büyük, küçük bir parça şöyle.
Arka, arkadaşına da ver, arkadaşına da ver.
Boş ver onları. Onları <laughs> ben de yola çıkan da ben yerim onları.
Al bir şey olmaz ver.
Oo. İyice büyük. Deniz. Bölüş.
Fark ediliyor bu arada. Etmem sandım ama ediliyor.
Ya şunun ucundan alalım.
Bir buçuk metre uzama garantisi o. Çoğu kuymakçılara veriyorum ben de.
<laughs> Benim boyum kadar arkadaşlar. Uzama kararlısı.
Ne kadar bu?
Evet al.
Kilogram fiyatı üç yüz elli lira hanımefendi. Bunlar mesela sade şey yapmak için ama bunlar o kadar uzamaz.
Aynen.
Profesyoneldir.
Belli. Tadından da belli olur.
Memleket neresi?
Burası.
Bu değil mi?
Denizli.
Denizli. Sen
O
Bu da
buralısın.
buralı.
tereyağı galiba.
Yok tereyağı değil. Tereyağımız kültürün içinde sıcaktaki tereyağı dayanmaz.
Arkadaşlar da Aksaray.
Tereyağı ne kadar?
Tereyağı beş yüz lira orijinal tereyağı.
İyiymiş ama değil mi? Tereyağı pahalı çünkü normalde.
Normal standart.
Aynen iyi.
Orijinali beş yüz.
Aynen.
Bu ne?
Sizin
Sosyal medyada mı paylaşıyorsunuz?
Sizin bu.
Evet, bu arkadaşın fenomen. Tirebolu pazarımızı tanıtıyoruz.
Evet. Tanıtamıyoruz. Her şeyi yiyoruz sadece.
Olsun, ye, tadına bakmadan şeye karşıyım ben de. Ben şey olsam ben de öyle yaparım. Tadını bilmediğin şeyi almak mantıklı değil.
Alamazsın aynen.
Fasulye değil mi ya? Bu fasulye değil mi?
O fasulye. Orada akmış fasulyesi o. Şu anda Türkiye'de tek
Dur, orayı çekelim.
Peki.
coğrafi işareti olan fasulye.
Aynen. Bu çok güzel. Çok iyi.
O fasulyeyi ıslamadan pişiriyorsun direkt.
Sen her gün oturayım evde. üç yüz elli liraymış. Biz ne kadar alıyorduk bizim orada?
Nereden alıyordunuz?
Aksaray.
Aksaray biz
Aksaray'daki fasulyeden değil ama çok farklı. Lezzeti bile farklı.
hmm, bildiğimiz hani klasik.
Normali iki yüz iki yüz elli lirası değişiyor. Bu biraz daha
Aynen. Ne iki yüz
mısır
Uzmanlık alanı.
ellisi ya?
falan kesinlikle yok.
beş yüze mi ne alıyoruz biz onu?
Ama ne? Hurnuç mu? Hangıç mı? Bir şey değil mi? Neydi bu? Hangıç mı? Neydi?
Uzman alanı sen Murat, konuşsana biraz.
Bence duruyor. Murat'a konuşma şeyi yok.
Anca satıyor, geliyor, alıyor. <laughs>
Bayağı iyi.
Uzmanlık alanı deyince arkadaş şu işi mi yapıyor?
Hayır, Aksaraylı olan o da. O alıp geliyor o yüzden.
Şınık hesabı satıyor.
Şey, ne, biz burada gödük büyük.
He, yedi sekiz kilo falan geliyor ya.
Yani teneke işi gibi tenekeli.
He, teneke.
O genelde Kürt'ün tarafında yapılıyor. Bizim buralarda Kürt işi de orada gödük usulü diyorlar. Şöyle gödüğü atıyorlar, dolduruyorlar ağzına, o şekilde veriyorlar.
Aynen. Bizim orada da öyle satıyor.
Sizin o tarafta da doğru. Sizin ama o tarafta şeker genelde olmuyor. Genelde şey e, ya çalı fasulye ya da bu e, hmm, ne diyorlar ona, biraz şöyle yamuk bir fasulye var, ondan oluyor genelde. O taraftan da aldım ben birkaç defa.
Kıraç deriz yani. Kurakta çok böyle su tarla sulu olmayan tarla. Şeydir güzel.
Oranın, oradan da aldım ben fasulye ama fasulye ondan, oranın fasulyesinde pişmesi falan güzel.
Çok kendimiz de yani yapıyoruz. Benim bacanağım falan da eker. O da çok iyi.
Doğru. Ama bu lezzeti bile farklı.
İyi.
Sen bundan oraya götürsen oraya ekip dikmeye çıkarsın, söyleyeyim sana.
<laughs> Ay, olabilir. Ya, her zaman olmayabiliyor işte her şey.
Neyse <clears throat> dönüşte bakarız belki. Kolay gelsin.
Şey, evden aldırırım da evden.
Kolay gelsin. Nerede bizimkiler? Oo, mısır yiyor birileri. Demek o tarafta mısır var.
Peki mi daha iyi?
Pişiriyor bak burada. Buradan alalım ya, bu boğazımızdan.
Değil mi?
dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz. Bir dostum kaldı dört yüz.
Ne kadar olduğunu soralım.
yirmi beş.
dört yüz yirmi beş.
Yani dört, evet.
Daha şey duruyor bak, iyi duruyor ama.
Yeni bu tarlamız ha, yeni bu zaman toplandı bu. Çömlekçiler.
Al. Alalım buradan dönüp çıkalım şöyle.
Aa pişmiş var.
Tamam olur.
Pişmiş vereyim.
Bundan alacağız.
Oo.
Tamam.
Biz közleyeceğiz.
Tamam.
Birer tane yeter mi?
Yeter.
Kaç tane vereyim?
Bu şekilde kaç?
Bak adam yirmi lira aldı, yaylaya gitmeyecek.
Haşlanmışı ne kadar abi böyle?
Yaşlar elli lira.
O elli liraymış.
Tamam.
Vereyim mi?
Yok yok. <laughs> Şu daha mantıklı.
Bize çiğ, çiğ versen.
Yiyeceksen al.
Yok. Sıcakta yemem zaten.
Yemez o.
Yayladaymış böyle.
Bu sefer közlenme olsun. Her zaman haşlanma yiyorum. Aa, gölge çok güzel esiyor.
Kaç tane?
Dört.
Dört. Salça aldığımız ekmeğime salça süren adam da dönüşte bekliyordu ha. <laughs> Salçayla biber için.
Onu sen yap. Dönüşte aynı yerde bulamayız.
Onu mu?
Hareketli.
Aa. Vallahi ben unuttum. Orada kaldı. Sepetler de çok tatlı görsel.
Evet. Görsel zaten o süs. Al Murat al kaşık sana.
Aa, bu...
Kaşıkları çok
Çal bakayım.
Bu
Çal bakayım.
beğendim ya.
da o da.
Sap.
Oynama bak.
Sap sıkıntı bunlar.
Ya yeteneğin varsa her türlü
Balık.
Çok kaliteli ama var ya.
yaparsın. Öyle mi?
Bu tahta kaşıkla şey
Yağlayacağım bunu bir de. Tamam işte.
Olmuyor oğlum. Bunlar bunun kaşığı yok.
Şu ucunda şey olan ne? Oklavanın ucu niye öyle?
Topaç. Oyun çocuk şey, oyuncak.
Ya saçmalama. <laughs> Uydurma.
Güzel, şu şeyin oklava gibi olan şeyin ucundaki ne? Ne işe yarıyor?
Oklava göremedim.
Şu küçük oklava mı bilmiyorum da.
Hmm, ben de bilmiyorum. Ne o?
Aa, ip, yani pamuktan ipe geçirmek için değil mi? Şöyle. Tamam.
Hmm.
Ha, ben onu oklava sandım, değil. <laughs>
Şu yoğurt kovasını da gördüm.
Evet. Şey ama güzel duruyor. Çok güzel, çok otantik duruyor.
Çok güzel. Aynen. Her türlü kaşık her şey var.
Şunlar. İp şeysi içinmiş. Ben de bilmiş bilmiş diyorum ki oklava. Oklava şurada gerçekten.
Hmm. Şu kaşık ha, aynen.
<laughs> Oklava. O zaman oradakiler de öyleydi. Küçük küçüktü çünkü. Küçükken alırlar mıydı size silah? Alırım, paramız var. Sor bakayım.
Sana uçak alacağım. Sana uçak alacağım. Uçmalı.
Gülden'in şey ilk gölgede. <laughs> Fark ediyor ama ya.
Biber herhalde dondurmacı var.
Bu acının üstüne çok ihtiyacım var şu an.
Neye?
Salçalı ekmek acı.
Evet geçti ama ha. Biraz hafifledi.
Aynen. Güzeldi salça ama. Antep nereden geldi de Antep?
Biberi Antep. Ha evet, Antep'i ben söylemiştim herhalde. Karşısı yeşillik. Ama <laughs> çok tatlı. Şey benim yeğenim de şey yapmıştı. Karadeniz'i anlatmıştı. Bu sıcakta ilk uğrayacağınız ve yine giderken de sona uğrayacağınız yer olmalı.
Tut. Tut. Anne baktı. Sesi çekti. Anneye bak, anneye bak.
Ali Asaf bak.
Hadi. Oy. Oy. Her şey oradan bir şeyler ver bana. Bu benim. Hadi bakalım.
Hadi tamam. Külah mı yiyeceksin sen? Sen? Ben külah yerim. Bir tane külah abi. Sen
Şimdi bir tanesi bundan mı olsun? Hangisi olsun? Yok da
İki tane külah olsun ya. Benimki külah olsun.
Biz ne alıyoruz? Ben almıyorum. Üç tane. Külahta belki alabilirim. Doğru, küçük bir parça.
Pardon. Pardon. Az bir saniye. Bir saniye.
Ee, <laughs> ben şeyi tutuncaya kadar.
Aa, kaçırdın sahneyi. Bir daha yapalım. Baştan alalım.
Tamam.
İki kilo alabilir miyim?
Bak içeriden gel. İçeri gel. Bak içeriden başla.
Bebeğim vereyim. Yok.
O dursun.
Hı hı. Bu dursun. Bir tane de külah da alacağız. Çok az.
Abla ver.
Abi şöyle azıcık olsun. Azıcık. Tamam. Yeter. Teşekkür ederiz. Şimdi parayı aldınız mı Dursun'dan?
Şimdi abla bundan veriyor.
Tamam.
Hacı hoş geldin.
Nerede Dursun? <laughs> Ben burada bekleyeyim, sen al gel bari. Yoksa böyle şey olur gibi. Hani kalabalıkta da gidiyor.
Bana kaymak yerine oraya büyük bir tane ver işte de. Kaç para bunlar?
Bu kırk lira, öteki elli lira.
Bir elli ver bana ya.
Parasını al be. kırk liraymış, şu da elli lira.
yüz elli lira ver ablama.
Al kırk dokuz lira sana. Tamam.
Küçükler kırk T L'ymiş. Küçükler kırk T L'ymiş.
Tamam.
yüz yirmi. Bu bilmiyorum.
Üç küçük.
Bir de külah.
Bir de külah.
Ay, merhabalar. Şey video çekerken sizin çocuk da çıktı da sorun olur mu? Tamam. Tam şey gibi değil ya, bunun çok buz gibi dondurma değil. Ee, ama sıcaklığınızı da alıyor.
Ama bunun tadı daha güzel.
Değil mi? Ya.
Bence öyle gibi geldi.
Hatırlayamıyorum valla tatları, yalan yok.
Dünkünden daha iyi değil mi bu? Bildiğiniz.
O zaman burada herkes kendisi mi yapıyor bunu?
Güzel evet.
Ben çiğ köfte olayı gibi düşündüm ya. Hani bir yer var da herkes oradan alıyor, satıyor. Çiğ köfte öyle ya normalde.